Yalnızlık Müzikten sonra müzikten olmaz. Mutlu etmek için çalardı bu kız. Şarkılarla anlatır kendi adını. Siyah kuşlarla.
Unut gitsin. Ben çoktan öldüm, içimde gözyaşlarım aktı sessizce gecemde. Senden kalan her şey çürüdü elimde. Kalbim kırık hala senin izinde. Yanımdayken yoktun, şimdi ne fark eder? Sözlerin zehir, gözlerin birer hançer. Dertler diz boyu, çıkmaz sokak her yer. Gülüşün kaldı acıysa bana düşer. Yandım gecelere, soran olmaz halimi. İçtim kendimi, unuttum ben tarihi. Aşka düşman ettin beni laneti. Kalbimi verdim sen attın serseri. Unut gitsin, ben çoktan öldüm, içimde gözyaşlarım aktı sessizce gecemde. Senden kalan her şey çürüdü elimde. Kalbim kırık sadece senin izinde. Yoluma taş koydun, yetmedi bir de güldün. Ben düşerken sen hep yukarıda büyüktün. İnsan sandım seni, meğer maskeymiş yüzün. Sevgi dedin hep içine kin süzdün. Anılar kanıyor, sönmüyor içimin ateşi. Düşlerim parçalanmış, yok artık ne neşesi. Sakladım acıyı hep sen, sardım kendi içimi. Sensizliğe alıştım, bu da benim seçimim. Kırdın beni, topladım küllerimle. Gittin ama kaldın her cümlemde. Gözlerim susmaz, kalbim niye dinmez. Sen yoksan bu dünyada gül dönmez. Unut gitsin, ben çoktan öldüm içimde. Gözyaşlarım aktı sessizce gecemde. Senden kalan her şey çürüdü elimde. Kalbim kırık hala senin izinde. Sorma bana ne haldeyim, cevap yok. Giden gittiyse kalan da susmak zor. Aşk dedim, mezar yaptım yüreğime. Ben seni unutmam, belki de ölene dek.